İyi günler arkadaşlar. Yurt dışı öğretmenlik deneyimimle ilgili bir konu hakkında bahsetmek istiyorum. Görev yaptığım Bakü'de eğitim sisteminin yanı sıra her mahallede, yani her semtte müzik mektepleri vardı. Burada bu müzik mekteplerinde öğrenciler istedikleri bir müzik aletiyle ilgili olarak o alanda 7 yıl boyunca eğitim alıyorlardı. Oradan mezun olarak o müzik aletiyle diploma alarak e, uzmanlık sahibi oluyorlardı. Aslında bizim şu anda günümüzde okullarda yapılan müzik, resim, beden eğitimi gibi, yani benim kendi önerim ya da çıkardığım sonuç şu oldu, yani oradan çıkarabileceğim. Bizim kendi ülkemizde de uygulanabilir ya da daha faydalı, farklı bir şekilde uygulanabilecek yeni yöntemler geliştirmemiz lazım aslında. Normal okullarda şu anda öğrenciler sabah 9'dan öğleden sonra 3-3.30'a kadar, hatta etütlerle birlikte 5'e kadar eğitim alıyorlar. Eğitim öğretim alıyorlar. Ama bu e, bence yani çok o yaşta, küçük yaşta ya da her yaşta ortaokul, ilkokul, lise eğitimi alan öğrenciler için sabah 9'dan akşam 5'e kadar sıralarda oturup pasif bir şekilde eğitim almak, bir şeyleri dinlemek, sürekli e, dinleyici konumunda bulunmak, yani modern çağ eğitiminin, modern çağın eğitim anlayışına hiç uygun bir yöntem değil. Aslında bizim akademik eğitimi, sanat eğitimi ve spor eğitimini ayırmamız gerekiyor. Yani bu üç alanı daha doyurucu bir şekilde, daha etkin bir şekilde kullanabilmemiz lazım. Okullarda öncelikle ben şuna inanıyorum. Müzik eğitimini, resim eğitimini, iş eğitimi olabilir, ona bir şey demiyorum. Ve beden eğitimini tamamen okulların dışına taşımamız gerekiyor. Yani okullarda akademik eğitim olmalı. Okullardaki akademik eğitim 4-5 saati geçmemeli. Öğrenciler daha aktif, proje tabanlı aslında bir eğitim almalı. Çünkü yani tamamen test ve sınav odaklı bir eğitim anlayışımız var. Bütün e, ilkokul, ortaokul ve lise boyunca öğrenciler sadece sınava endeksli test çözme ve test sınavlarına odaklı olarak eğitim alıyorlar. Tabii ki bunun yanı sıra içerik olarak dolu kendisine hayata hazırlayacak şeyler de var ama e, asıl odaklandığımız nokta üniversiteyi kazanabilmek ya da üniversitede iyi bir bölüme yerleşebilmek. Orada da anlayışımız şu: iyi bir bölüme yerleşmekten ziyade e, para getiren ya da maddi karşılığı olan bölümler daha çok tercih ediliyor. Yani aslında büyük bir emek kaybı var. Çünkü insanların sadece belli mesleklere ihtiyacı yok. Tüm mesleklerin aynı eşdeğer, aralarında fark bile olsa, hayata atıldıklarında aileleriyle mutlu, çocuklarıyla mutlu bir birliktelik elde ederek ve onları da tatmin edebilecek bir maddi karşılığının da olması lazım tüm mesleklerin. Belki bu anlamsız yarış belki bu şekilde bitecek. Yani bitirilebilir. Maddi bir gelir dağılımının düzenlenmesiyle tüm mesleklerin insan gibi geçinebilecek bir ücrete ulaşabilmesiyle mümkün olabilir. Ben asıl konuya dönmek istiyorum. Burada yani eğitim sistemimizde akademik eğitim okullarda çok fazla uzun süreler almadan daha etkin, proje tabanlı bir şeyler üreterek bilgiden yeni bilgiler üreterek öğrencilerin çalışmalarını sadece sınavlara, test sınavlarına odaklı bir şekilde eğitim almalarını düzenlememiz gerekiyor. Yani bu sorunu bir düzeltmemiz gerekiyor. E, Yine okullardaki az önce bahsettiğim e, yine benim görev yaptığım Bakü'de müzik mektepleri vardı. Orada çocuklar normal okullarına devam ediyorlar ama 6-7 yaşından itibaren müzik mekteplerine gidiyorlar bulundukları semtlerde. Ve 7 yıl içerisinde oradan mezun olarak diploma, herhangi bir müzik aletinde, istediği bir müzik aletini uzmanlaşarak diploma sahibi oluyor. E, bunun gibi aslında bizde de her semtte, yani bölge bulunduğumuz işte ilçe ve illerde ihtiyaca ve insan öğrenci sayısına göre bunların ayarlanıp müzik okullarının yapılması gerekiyor aslında. Dediğim gibi 3 alana ayırabiliriz bunu. Sanat eğitimi, yani müzik ve resim, müzik ve resim okullarının bulunduğu yerler. E, Yine tiyatro çalışmalarının küçük yaştan itibaren yapıldığı yerler. E, pandomim sanatının, tiyatronun, yani kültürel etkinliklerin yapıldığı kültür merkezleri, sanat okulları, oradan istenilen bir alanda diploma alarak kendini hayata hazırlamak anlamında çok büyük faydası olacak. Diğer bir alanda spor eğitimi. Bu spor eğitimi de beden eğitimi derslerini de okullardan çıkararak yine her semtte spor okullarının bulunduğu yerlerde öğrencilerin kendi istedikleri bir alanda Bir spor dalıyla hayat boyu uğraşmaları, isterse sertifika alabilmeleri, isterse o alanda uzmanlaşıp kendini geliştirebilirse olimpiyatlara kadar giden bir sürece dönüştürmemiz lazım. Yani aslında kulüp çalışmalarını biraz daha profesyonelleştirip tüm bölgelere yaymak gerekiyor. Ama okullardan kesinlikle müzik, beden eğitimi derslerini çıkarmamız gerekiyor. Akademik eğitimi biraz daha profesyonel hale getirip sınav sistemini biraz daha düzenleyip yine mesleklerin mutlaka ve mutlaka daha erken yaşlarda meslek sahibi olabilmelerini sağlamamız gerekiyor. E, Bununla ilgili fikirlerim aslında 1 milyon Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir düzenlediği bir 1 milyon fikir kampanyası vardı. Oraya da yazmıştım aslında daha düzenli olarak. Yani toplumumuzun daha barışçıl, daha gelir dağılımı adaleti olan bir hale dönüştürülmesi belki bu eğitim içerisinde yapacağımız düzenlemelerle mesleğe daha yakın, daha kısa sürede meslek sahibi olabilecek insanların yetiştirilerek yine oradan insanca gelir sahibi olabilecek bireyler yetiştirebilirsek, yani bu düzenlemeleri yapabilirsek çok büyük faydalar sağlayabiliriz. Yani gereksiz bir üniversitede yığılmış belli alanlara tercih eden insanlar topluluğu 2,5 milyon insanın yarıştığı bir alan değil de birçok alanda her insanın istediği mesleği yapabileceği ve bunun karşılığında da ayakta durabileceği bir sisteme dönüştürmemiz gerekiyor. E, Bununla ilgili yani daha farklı çözüm önerileri üretmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Yine başka bir zaman diğer konularda da konuşabiliriz. İyi günler diliyorum.